çiğteyi Ayşe'ye mekan ayarlandı yani. Helal olsun be Osman. İyi bir yer mi oğlum bari? Eğlencesi bol olsun ha. He. Herhalde oğlum. Tam gaz eğlence lan. Çalgalı, çengeli, dansözü darbe kolu falan. Öst lan. Yok dansöz yok. Dansöz yok. Ee, ama onun dışında her şey var yani. Eğlence tam gaz o şekil. Benim Ayşe'ye ne diyeceğim ya? Hayatta izin vermez. Ya bir yolunu buluruz Şeref abi. Üzülmese. Aslında şimdi yengeniz de, dır dır dır. Arkadaşlarla dışarı gideceğim diyeceğim bir sürü caz yapacak. Ya oğlum üzülmeyin ya. E biz de gitmeyiz. Ne diyorsun lan? Irbo o kadar mekan ayarladık lan biz. Ya Osman abi. Biz şimdi yengelere diyeceğiz ki biz böyle böyle bilindik bir ortamda takılıyoruz falan. Anladın mı? <laughs> Şişt, kimin yeri lan o bildik ortam ha? <laughs> abi, abi şimdi bir şey yaparız ya. Duydunuz millet ördeğin sesini. Hamdi de toplanıyoruz. ya ben de takılmaz oğlum? De git lan? Benim evim o kadar kişi almaz zaten. Hem yürüyemiyorum ya. Ya tamam tamam abi heyecan yapma. Öyle değil böyle yengelere bilindik bir ortam deriz. Tamam mı? Sen de takılıyoruz deriz. biz de eğleniriz be abi. He ya. Onu ben iyileştikten sonra yapalım lan. Ben de geleyim ne olur lan. Ya, ama biz o kadar bekleyemeyiz Handicim. Ee, ama sen üzülme. Senin ördeğin var. Evet. <laughs> tamam mı millet? Bakın, ağzımız bir olsun ha. Bu akşam yengeler bizi diyeceğimizde bilecek. Terami. <laughs> Bana bak. Sakın geç kalma vallahi eve almam. Geç kalmam, geç kalmam. Zaten Hamdi'nin evi küçük, bir iki saat oturur döneriz. Ha iyi. Ha bana bak, şey e, ben de yeni gelini oturmaya gideceğim ona göre. Haberin olsun. Tamam, tamam. Oyalama beni be kadın. Yine sıkıştım ya. Ayy! Allah'ım ya! Kız Ayşe, ha. daha hazırlanmadın mı? Ha, ha dur, dur bekle. Hemen ben fırından keki çıkartayım, hemen geliyorum bekle. Çabuk, çabuk. Yarenim, ben çıkıyorum. Ben de çıkacağım da hiç ayağım çekmiyor. Vallahi benim de yani hiç çekmiyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi, Amdin'in evinde o kadar adam böyle iç içe falan. Siz gerçekten ne yiyeceksiniz orada? Açsın da hem. E, işte dürüm dürüm söyleyeceğiz yani dışarıdan. Öyle şey yapacağız. Oldu, hadi ben kaçtım. Geç kalma. Tabii tabii. Ellerine sağlık kızım. Afiyet olsun. Sağ ol. Sağ olasın. Ya zahmet etmişsin ama Fahriye yani, bayağı da çok şey var. Ya asıl siz çok zahmet etmişsiniz. Ben bir şeyler yaptım ama siz bir sürü öteberi getirmişsiniz. Yok canım, ne zahmeti? Yalnız bir şey diyeceğim, su böreği de hakikaten çok güzel olmuş. Eline sağlık hani. Mahmut abin dediği kadar varmış değil mi? Ay. Yani çok güzel yapar dedi. Sağ olsun. Aa, ben şeker getirmeyi unutmuşum. Hemen onu getireyim. Demek babamı da böyle balla çörekle kandırmış. Alacağın olsun ya. Ne istedin de yapmadım ki baba. Sus kız duyacak. Duyarsa duysun. Ay kek de çok güzel olmuş. Kız sizin de ağzınızın tadı hiç yokmuş ya. Bu ne böyle be? Saman gibi bir şey. Kız beri bir daha versene şu kekten. Saman yemek hoşuna gitti herhalde. <laughs> Yok be. Sinirden yiyorum ben. Mahmut gözüne düzine dursun. O yaptığım kol börekleri zehir zıkkım olsun inşallah. Bak zaten gerginim. Yoldurtma saçını başına. Gel kız gel. Ne olacak? Ya, ya, gel. Şş, ya, gel. gel gel gel. yap. Şş, kız, şş. otur. Aa. yap yiyin yiyin oturun be susun ne biliyorsun? Yeri ha? mi? Lan Allah'ın cezası lan oğlum. Getire getire bizi böyle pavyona mı getirdin lan? Ne vuruyorsun baba ya? Lan. Kadının önünde Allah Allah. Allah Lan oğlum bana bak lan. Bu ne lan? Bura ne lan? Lan oğlum ben evli barklı bir adamım lan. Allah Allah. Sanki sen evli barklı adamsın da biz sapız. Biz de evli barklı adamız. <laughs> oğlum ben de onu diyorum zaten. Ben de onu diyorum. Lan sen evli barklı adamsın. Senin burada ne işin var lan? Ya babacığım vallahi ben tamamıyla... Kötü arkadaş kurbanı oldum yani. Geri zekalıya dedim ki neyse aile yeri ayarla. Tutmuş bu ayarlamış yani. Oo damat oturmaya mı geldik şerefine? Zıkkımın kökünü iç. Ne? Zıkkımın diyorum kökünü iç oğlum. Zıkkımın kökünü iç lan. Oğlum hata ben de size değil sizde. Ben de hata. Ben sizin gibi salaklara inanıp da buralara geldim lan. Aman be baba. Sen yani alemsin. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? şimdi gelmişiz güzel güzel. Zevk almaya bak biraz gevşe yani. He he ben seni gevşeteceğim ben seni gevşeteceğim. Lan. Hoppa. Sizinki de bizimki gibi yıldırım nika olmuş ha yaren. Hı. Hmm. Aynen bizimki de yıldırım nikahıydı. E bu yaşta gençlikte oluyor tabii de. Siz ne mi bu yaşta bu işlere girdiyseniz? Aa ne varmış canım yaşımızda? Biz daha gençiz. Hı, hmm, küçül de cebime gir. Efendim? Ay neyse ne canım ya, vallahi ben Ah şu kısırdan biraz daha alacağım, çok beğendim. Çok güzel yapmışsın, <laughs> eline sağlık. <olun. gülüyor> Afiyet olsun. Bir sürü şey de kaldı şimdi, görüyor musun? Osman da çok severdi ıspanaklıdan. Ay Mahmut'un da aklı kaldı vallahi. E biz götürelim bunlardan onlara. Yani ne olacak bu kadar şey? Bir sürü de mutfakta var, bir bu kadardı. Ha. E götürelim madem, dışarıdan kuru kuru şeyler söyleyeceklerdi zaten, yazık. Aa, vallahi ben kıyamam oğlum ha. Ben götürürüm. Birazcık toparlayalım şöyle. Neden çok bağırmış madem? Götürelim de. Onlar Hamdi'deydi değil mi? Hı. Biz zaten niye böyle kadınlar, adamlar ayrı ayrı oturduk ki? Götürelim hem hep beraber eğleniriz, güleriz. Ay kız, zaten benim aklım kalmıştı. Bunlar bir şeyler karıştırıyor musun? Cık. Yok, benim Osman'ım yapmaz. Benim Mahmut'um da yapmaz. Ay benimki de yapmaz ama hiç de belli olmaz böyle şeyler. Hadi kalkın gidip bakalım. Bunları bir şeye koyalım. Şişt, lan Şişt, oğlum, lan bir bak lan şereflerde lan. Nerede olacak abi, şerefte? Lan oğlum gidin alın şunu lan, biletin masasına gidiyor lan. Gidin al işini lan. Sen galiba babacığım bunu. Osman. Evet. kalk, kalk senin parça çalıyor kalk. çarşıya giderim sabah olsun çarşıya giderim sabahlara dayanamam Osman'a yalancısı inanamam Osman'a sabahlara dayanamam Osman'a hey, Salama bak salama iyi beni diyor iyi beni iyi ben mi seni <laughs> Ana Kapı çalıyor. Ne, birini bekliyor muyduk sen? Bakalım hayırdır inşallah. Kız. Hiç ses gelmiyor içeriden. Anam nasıl eğlence bu? Çal yarın, çal sen sen. <laughs> ben demiştim mi iş var bunda diye. <laughs> Şeref! Osman! Aa! <laughs> Ahmet! O <nasıl> o <gülüyor> Şerif! Hamdi! <laughs> Anam! Hay! ne istiyorsunuz kadınlar ya? Ne oldu ya? Sen çekil bakayım bir. Geç ya, ya durun ya. ne yapıyorsunuz? Geç, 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 Ya, aç, ya, çık, ya çık. adam bunu içeri açın, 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 aç. Yoklar. Neredeler? Bu yıldızın devresiymiş herif. Kızlar sizinkiler firarda. Osman yapmaz böyle bir şey. Hala Mahmut yapmazdı diyor. Seninki ilk günden yalan dolan anam geçmiş olsun. Ya, ya kadınlar, bakın evime böyle giriyorsunuz. Yaptığınız aslında kanunsuzdur. Hani tecavüze girer. Vallahi istesem aslında hepinizi böyle tek tek içeri bile atarım. Ay sen bir istesene Hamdi. Hı. Evet ya istesene bir Hamdi abi. Yok, <laughs> İstesem dedim canım, istemiyorum ama. Çok güzel böyle sandviç yaptı böyle salamlı. İkram edeyim yersiniz. İkram şimdi salamı sandviçi. Söyle nerede kaçaklar? Hangi kaçaklar ya? Hamdi bak, lafı çevirme. Söyle neredeler? Ya söylesene neredeler? Ya Yaren bacım, ya Melek Hanım. Bilmiyorum ya. Konuş Hamdi, konuş neredeler? Bilmiyorum ya. Pis işbirlikçi seni. Bilmiyorum dedim ya. Allah! Yeter. <laughs> söyleyeceğim. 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 Aa! Dökül. Pavyona gittiler. Ne? Pavyona mı? Yürüyün kızlar. Baskına gidiyoruz. Aman boş ver ya. Zaten dönecekler kürkçü dükkanına. Uğraşmayın. Yok yok ben kendi gözlerimle göreceğim. Ben de ben de yürüyün. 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 Kızım ne? Aa. Gittiler vallahi. Aa! Hoşumuza gelen. Aman! Vallahi iyi ki kocamız yok ha. <laughs> Bekarlık sultanlıktır demişler. Tam şu an için demişler. Gel kız sultanlığımızı ilan edelim. Oh! Çayımızı koyalım. Gel annem gel. Hadi iyi geceler Hamdi. Hop hop hop! Hop! Dur bakalım. Kız Yaren, doğru yerde miyiz? Evet, evet doğru yerde. Şu soldan gireceğiz abla. İnternet öyle yazıyor. Şu düştüğümüz hallere bak ya. Sen dur, biz onları bir bulalım. Kalktığınızda piti piti burunlarından getireceğiz. Hamdi Bey söylememiştir değil mi? Ay, yok be, o yerinden bile kıpırdayamıyordur şimdi. Nereden dönüyoruz? Şuradan. Nerede? Kalk. Kumandayı ver bana. Kumandayı. Şunu da al. Al, al, al. Hadi çabuk. Git şu. Ne yapıyorsun kalk. Böreği çöreği aç bana. Ya ama rica ederim Neriman Hanım ya. Olmuyor ki böyle ya. Sus cevap verme getir. Pis işbirlikçi seni. Aç. Git bana bir kahve yap. Kahve? Nasıl yapayım böyle? Az şekerli mi olsun, çok şekerli mi? Nasıl yapayım? Orta. Oh, Orta. Tamam. <laughs> Hamdi... ...sakın kaçayım falan deme. Vallahi Allah yarattı demem. Mahvederim seni. Yok canım, niye kaçayım? Nereye kaçayım? Siz oradayken öyle, As, öyle bakınca... Cevap bak, verme bana. <laughs> Erkek değil mi? ...kapının köküne kibit suyu. Kendime de yapayım mı bir tane? Hayır. Beraber içerdik. Hamdi!